Birinci Merhaba sevgili çocuklar. Şimdi sizlerle bütün ve yarım kavramlarını öğreneceğiz. Parçalanmamış, eksiksiz bir nesneye bütün denir. Görsellerde de gördüğümüz gibi parçalanmamış, eksiksiz bir bütün karpuzumuz var. Aynı şekilde elma görseline bakalım. Hiç parçalanmamış, eksiksiz bir elma var, değil mi sevgili çocuklar? Biz buna bir bütün elma diyoruz. Simit, evet, en çok sevdiğimiz besinlerden biri. Simit de hiç parçalanmamış, eksiksiz bir bütün simit. Gördüğümüz bu görsellerin hepsi bütün kavramını anlatıyor bize. Bir bütün karpuz, bir bütün elma ve bir bütün simit. Şimdi yarım kavramını öğrenelim. Bir bütün iki eş parçaya ayrıldığında eş parçaların her birine yarım denir. Bakın, örnekteki karpuzumuz iki eş parçaya bölünmüş ve biz burada bir yarım karpuz görüyoruz sevgili çocuklar. Aynı şekilde elmada iki eş parçaya bölünmüş elma, biz yarısını görüyoruz. Yani bizim şu anda gördüğümüz nesne yarım elma. Aynı şekilde yine simidimiz de iki eş parçaya bölünmüş ve bir parçası var şu anda elimizde. Bu da yarım simit oluyor. Şimdi görsellerimize bakalım. Hangileri bütün, hangileri yarım? Çileğe bakalım. Çilek hiç parçalanmamış, eksiksiz duruyor değil mi sevgili çocuklar? O halde bütün diyoruz. Bütün bir çilek. Limona bakalım. Limon iki eş parçaya bölünmüş ve bir parçası duruyor karşımızda. O zaman yarım diye ifade ederiz. Yani şu anda gördüğümüz yarım limon. Hiç parçalanmamış, eksiksiz ekmek bütün ekmektir. Domatese bakalım. Bütün domates gibi duruyor mu sevgili çocuklar? Hayır. İki eş parçaya bölünmüş ve bir parçası karşımızda duruyor. O halde yarım domates diyoruz. Kivi. Evet, kivi çok sağlıklı, C vitamini yönünden çok zengin bir meyvemiz. Eminim siz de çok seviyorsunuzdur.
Kiviyi iki eş parçaya bölmüşüz. Bir parçasını almışız, yani yarısını aldık. Yarısını diğer arkadaşımıza verdiysek elimizde olan kivi yarım kividir. Bakalım havuç. Havuç hiç bozulmamış değil mi? Parçalanmamış, eksiksiz bir şekilde. O halde bu nedir? Bütün bir havuçtur. Biz buna bütün havuç deriz. Portakal. Portakalımız yine iki eşit parçaya bölünmüş ve bir parçasını biz almışız, yani yarısını. O halde portakalın da yarım portakal diye ifade ederiz. Muz görselimize bakalım. Parçalanmamış, eksiksiz bir nesne duruyor karşımızda değil mi? Muzu hiç ortadan ikiye ayırmamışız. Parçalanmamış, eksiksiz. O halde bir bütün muz diye sözlü olarak da ifade ederiz. Parçalanmamış, eksiksiz bir bütün pizzamız var değil mi çocuklar? Parçalanmamış, eksiksiz bütün bir pizza. Baktığımızda bir bütün pizzayı iki eş parçaya ayırdık ve ne oldu? İki yarım pizza ettik. İki yarım pizza elde ettik. Çünkü bir büyük pizzayı kendimiz yiyemezdik, bütün pizzayı kardeşimizle paylaşmak zorundaydık. Ne yapacağız? Eşit şekilde iki eş parçaya ayırdık. Bir parçası kardeşimin, bir parçası benim oldu. O zaman ben pizzanın yarısını yiyorum, kardeşim de pizzanın diğer yarısını yiyor. Bir bütün pizzayı iki eş parçaya ayırdığımızda iki yarım pizza elde ederiz sevgili çocuklar. İki yarım pizza da bir bütün pizza eder. İki yarım pizzayı, ikisi de iki eş parça, birleştirdiğimizde bir bütün pizza ettiğini gördük. Şimdi biraz alıştırma yapalım. Aşağıdaki yiyeceklerden hangisi bir bütün ifade eder? A seçeneğine baktığımızda İkiye bölünmüş bir erik var değil mi? Biz buna bütün erik diyemeyiz. Çünkü bir yarım erik var karşımızda. İki eş parçaya bölünmüş. Biz bu eş parçalardan bir tanesini görüyoruz şu anda. Aynı şekilde C seçeneğine baktığımızda da bir bütün salatalık iki eş parçaya bölünmüş. Biz sadece eş parçalardan bir tanesini görüyoruz. Yani salatalığın yarısını görüyoruz. O halde erik ve salatalık yarım olarak var ama B seçeneğine baktığımızda patlıcan parçalanmamış bir bütün şeklinde duruyor. Aşağıdaki yiyeceklerden hangisi bir yarım ifade eder? Bakalım hangisi sizce bir yarım ifade eder? Evet, cevaplarınızı duyuyor gibiyim. Elma. Çünkü ekmek hiç parçalanmamış bir bütün halinde. Yani şu anda karşımızda bir bütün ekmek var. Aynı şekilde yine bir bütün havuç görüyoruz sevgili çocuklar. Ama elmayı bir bütün olarak göremiyoruz. Elma iki eş parçaya bölünmüş. Biz bu eş parçalardan sadece bir tanesini görüyoruz. O halde biz gördüğümüz nesne şu anda yarım elma. Aşağıdaki yiyeceklerden hangisi bir bütün ifade eder? Şimdi çocuklar bütün olanı, yani parçalanmamış, eksiksiz olan nesneyi bulacağız. Sırayla bakalım A seçeneğine. Kavun, yaz meyvelerinin vazgeçilmezi. Bakalım ama bir bütün halinde mi? Hayır. Parçalanmış, iki eş parçaya bölünmüş ve biz şu anda bir eş parçasını görüyoruz. Yani yarım kavun. B seçeneğine bakalım. Parçalanmamış bir ekmek görüyor muyuz? Hayır. Yarım ekmek görüyoruz. Yarım kavun, yarım ekmek. Ama nar görseline baktığımızda hiç parçalanmamış, eksiksiz bir nar görüyoruz. O halde buna ne diyoruz? Bir bütün nar. Hoşça kalın çocuklar.